Acı Günleri Tatlıya Bağlıyoruz başlıklı etkinliğimize hoş geldiniz.
Bu etkinliklerin amacı sizlere acılarınızı hissettirmek, o acıya dönüştürmek değil. O acıyı geride bırakarak hayata tutunabilmek, hayata odaklanabilmek, sevgiyi, barışı ve aslında bilginin ışığında geleceğe doğru bir adım atabilmek için hep birlikte bir enerji ve sinerji yaratmayı amaçlıyor oluyor. Bu anlamda da gerek odamızı gerek Avrupa Birliği'nin bu hassasiyeti göstermesine sizler adına teşekkür ediyorum.
Çikolata yağmuru gördünüz mü? Evet. Hadi ya, nasıl? Yapalım mı birlikte çikolata yağmuru? Gel yanıma, gel birlikte yapalım. Gel. Arkadaşlar, mangal yapıyoruz. İstediğiniz malzemeleri mangalımıza diziyoruz. Bunu böyle buladıktan sonra üzerine fındık, Hindistan cevizi, krem kırığı ne isterseniz koyabilirsiniz. Sevdin mi çikolatayı? Evet. Harikasın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Nereden geliyorsun Furkan?
Malatya.
Malatya'nın nesi meşhur Furkan?
Yani kayısısı meşhur.
Sence nasıl, güzel kayısılı çikolata olur mu?
Yani olur.